Herkese merhaba sevgili takipçilerim, Eylül Kumaş'ın sevgili can dostları. Eylül Kumaş'ın Antalya'daki merkez mağazasında biliyorsunuz birbirinden farklı döşemeli kumaşlar var. Ben zaman zaman böyle küçük küçük videolar çekiyorum. Özellikle çok beğendiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz döşemeli kumaşlar çok pahalı ama bizde piyasaya inat, fiyatlar çok çok indirimli. Muhteşem döşemeli kumaşlarımızın metre fiyatı 80 TL'den Antalya merkez mağazamızda satışa sunulmuştur. Şöyle hele şunlar çok güzel gerçekten. Şu et kalınlığını göstermek istiyorum. Bu tarz olanlardan ben de altına kaydırmaz dikerek klozet takımı yapacağım inşallah. Bazılarından böyle şık ve güzel kilimler diktik, yanlarına bir geçirdik. Kanepe örtüleri yaptık. Çok güzel ve şık ürünler bunlar. Dilerseniz kanepe örtüleri yapabilirsiniz. Yastığınızı, minderinizi kaplayabilirsiniz. İsterseniz tabii ki kalın olanlardan böyle yolluk gibi, paspas gibi, klozet takımı gibi ürünler çalışabilirsiniz. Döşemeli kumaşlar muhteşem. Enleri 1.40, 1.45, 1.50 arası değişiyor ve metre fiyatları ve sadece sadece 80 TL'den bunlar stoklarla sınırlı, mağazamızda çok çabuk tükeniyor. Kaçırmayın diyorum sevgili takipçilerim. Metre fiyatı sadece 80 TL'den satışa sunuldu. Yani en ucuz satan zaten 200, 250, 300 TL arası satıyorlar. Bizde 80 TL döşemeli kumaşlar. Birbirinden farklı böyle taytüyü tarzında olanlar var. Yine bu sene moda olan ürünler var. Örneğin şunlar da çok şık ve güzel. Muhteşem dokulara sahip. Döşemeli kumaşlarımız Eylül Kumaş'a herkese bekliyoruz sevgili takipçilerim. Şimdiden hayırlı hafta sonları diliyorum.